Yüz parça donanma Vahdettin Köşkü'nü selamlayarak Boğaz'dan geçti. İlk gün bu seküler solcu tayfa mevzuyu çözemedi. Çünkü kafa yerinde değil. Sonra ertesi günü lan bir ayıldı, ne oluyor lan demeye başladı. Hatta lan Üsküdar'ı geçti abi. Tayyip Erdoğan yüz yıl sonra Sultan Vahdettin'in itibarını iade etti bu hareketle. Allah ondan razı olsun Tayyip Erdoğan'dan. Bunlar öyle öylesine yapılan hareketler değil. Tayyip Erdoğan'ın bir cümlesi var, hatırlayın. İçerisinde bulunduğumuz coğrafyada ve ülkemizde yapılan hiçbir şey, en ufak bir şey dahi olsa yapılan hiçbir şey öylesine yapılmış değildir. Savaşa hazırız diyor Tayyip Erdoğan arkasındaki siyah sancakla. Kuvvet komutanlarının elindeki kılıçlara bir bakın. Onların hepsi kınlarından çıkmış, elde tutuluyor. Hatırladınız mı? Tayyip Erdoğan bu burayı takip edenlere diyor ki, ben diyor siyah sancağımı açtım, kılıcımı kınından çıkardım, elimde tutuyorum onu diyor. Bundan sonra böyle abi. Bundan sonra böyle oturacağız. Tayyip Erdoğan ne demeye çalışıyor, nereye sinyal veriyor, o duruş nedir, o pozu niye verdi, onun yanında niye durdu, onun elini niye sıkmadı, onun yanına niye gitti, bunları oturup analiz edeceğiz.